Dört değil, beş değil. Sevimli kuzunun tam altı bacağı var.
Dört, beş ayaklı değil, altı ayaklı bu.
Altı ayaklı, evet, altı ayaklı.
Altı ayak.
Altı ayak.
Görenleri şaşkına çeviren doğum Mersin'in Silifke ilçesinde yaşandı.
Yıllardan beri hayvan işiyle uğraşıyorum. İlk defa ömrümde bu tür olaylarla karşılaştım. Dünkü yapılan hayvan doğumunda koyunun doğurma sonucu biz beş bacak olarak biliyorduk. Veteriner hekimin kontrolü sayesinde bunun altı bacak olduğunu tespit ettik. Ömrümde ilk defa böyle bir olay yaşadım.
Engin Kaya'ya ait gebe koyunlardan biri iki yavru dünyaya getirdi. Doğan kuzulardan biri altı bacaklıydı.
Çift ayak var. Çift kemik geliyor böyle bitişik vaziyette. Hmm. Burada ayrılıyor iki ayak. İki ayak birleşik vaziyette büyümüş. Buraya kadar bitişik vaziyette. Buradan Allah Allah.
Allah ilk kez böyle bir şeyle karşı.
Alışılmışın dışında gerçekleşen bu doğum herkesi şaşırttı.
Sevindirici olan kuzunun sağlıklı olması, e, yaşamını ya da gelecekteki yaşam düzeyini etkileyecek kötü bir durumun olmaması.
Bacaklardan ikisinin birbirine bitişik olması nedeniyle altı bacaklı gibi görünen kuzu yürümekte güçlük çekiyor. Kuzunun fazladan olan iki bacağı ameliyatla alınacak.